Hepinize selam ponçiklerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Alexia. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağım. Bu arada ben evimin ikinci katının vlogunu çekemedim. Çünkü o sıralar çok yani derslere gidiyordum. Yani okula gidiyordum. Çekemiyordum. Hiç vaktim olmuyordu. Ders yapıyordum. Şimdi bugün sizlerle birlikte o tamamladığım ev turumu yapacağız. Tam tamına yani çok detaylı bir ev turu olacak. İsterseniz başlayalım. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. O zaman iyi seyirler. Şimdi öncelikle kapımın önünden başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bir aboneyiz yani lütfen destek olun bana. Arkadaşlar videoya başlar başlamaz hemen yağmur yağdı. Şimdi hemen şemsiyemi alıp geliyorum. Hemen içeri girip şemsiyemi alayım bari. Şimdi girip videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şemsiyemi aldım ve geldim. Şimdi önden başlıyoruz. Burada işte böyle samanlıklar, yeşillikler var. Burada çok kızımın en çok sevdiği ayıcık var arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, annemler konuşuyor. Burada bir tane balon var, iki tane balon var daha doğrusu. Burada işte böyle koltuk var. Burada yaş olacak en sevdiğim koltuk bu benim. Bir tane yukarıdan aşağı bir çiçek var. Bir tane böyle bir masamız var. Üzerinde güzel bir kekimiz var. Burada bir tane halımız var. Burası bu kadardı. İçeri geçelim. İçerisi şöyle. Kapımızın önünde böyle bitkiler, işte eşyalar, kıyafetler, çantalar vesaire var. İşte burada bir tane çiçek var benim en sevdiğim. Bir tane mum var. Bir tane menü var arkadaşlar. Burada bir tane kontrol şey var işte zili var. Burada bir tane halı var. Bir tane gene masa var. Küçük bir masa. Üzerinde kolonya ve bir tane oyuncak var. Burada benim en sevdiğim şeffaf çanta ve içinde iki tane işte kartlarım, cüzdanım var. Bir tane böyle bir kıyafetim var. Mesela bir şey yıkarken işte onu giyip yıkıyorum. Burada bir tane çamaşır sepetim var. Ay bir dakika bunu alalım. Koyalım. Burada bir tane çamaşır sepetim, bir tane perdem, bir tane çiçeğim, iki tane çamaşır makinem var. Burada bir tane halım, bir tane çiçeğim. Burada işte eşyalarım var. İşte burada dediğim gibi nasıl ismini unuttum neyse. İşte öyle. Burada bir tane dolabımız var. Dolabımızın içi karma karışık. Bütün kışlıklarımı buraya toparladım. Ay ay. Neyse kusura bakmayın. Şimdi burası da böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane çiçek var, bir tane tablo var. Benim en sevdiğim tablo o arkadaşlar. Bunu bu arada yaptırmıştık. Bir tane çerçeve yaptırdık. Tablonun içine de işte bu benim en sevdiğim filtreden yani bunu yapıştırdık. Bir tane gene masa var. Üzerinde benim en sevdiğim çiçek ve en sevdiğim mum var. Bir tane köpeğim var. Bunun ismi Lili arkadaşlar. Lili'ciğim. Evet. Şimdi burada asansörümüz var. Asansörümüzün içinde bir tane koltuk var otururken. Burada bir şeyler kaybedince bunun içine koyuyoruz. Buradan işte alıyoruz. Bir şeyler kaybolunca bunun içine saklıyoruz. Bir tane çiçeğimiz var. Geçelim şu tarafa. Burada bir tane şöminemiz var. Yani küçük bir şöminemiz. Bir tane işte böyle bir gene saksıdan bir çiçeğimiz var. Mumumuz var. En sevdiğim fotoğraf yani çerçeve. Bunu da çerçeve yaptırdım. Neyse. <laughs> Bunu çerçeve yaptırdım. İşte böyle. Şimdi mutfağıma geçelim. Mutfağımın önü şöyle. Mutfak ve salon birbirine karışmış halde yani arkadaşlar. Yer olmadığı için ben de mutfağımı ve salonumu bir yerde yaptım. Çok büyük olduğu için burası ben de böyle yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi başlayalım. Burada bir tane çiçeğimiz, bir tane asıl çiçeğimiz daha var. Bir tane daha çiçeğimiz, burada bir tane kedimiz var. Bunun ismi de arkadaşlar ne biliyor musunuz? Bunun ismi de Coco arkadaşlar. Burada bir tane işte fırınım var. İçinde benim en sevdiğim ama en sevdiğim kek var. Burada işte tavalardır falan filandır böyle şeyler var. Burada işte tabaktır, çanaldır, işte böyle şeyler, kaşık böyle.
Ay. Buzdolabım karma karışık yani, kusura bakmayın onu gösterirken biraz. Ay kapanamıyor bu ya. Ben bunu kapatıp geleyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, şimdi buzdolabımı göstereceğim ama biraz karışık böyle. Ve böyle yani çok karma karışık işte. Burada da bir tane çay demliğim var. Burada da gene aynı halıdan var. Şimdi burada kızımın yeri var. Kızımın ismi de arkadaşlar biliyor musunuz? Mia. İki tane kızım var. Biri büyük yani birinin 2 yaşı var. Diğerinin yaşı yok arkadaşlar. Yani 2 aylık. Burada onun masası var. Burada da koltuklarımız var. En sevdiğim minder var. Burada sonra televizyonumuz var. Yanında işte CD'ler, bu ilaçlar arkadaşlar Lexi'nin. Yani 3 yaşında, 2 yaşında olan kızımın. Dün hastalanmıştı. Hastaneye götürmüştük. Bu arada biz Avustralya vlogu çekeceğiz. Onu da yani işte çekerim belki. Evet, çekerim. İşte burada benim gene en sevdiğim minder var. Burada işte böyle bir dolap var. Bunun içine bazı yemekleri falan filan koyduk. Burada da benim en sevdiğim koltuk var. Bu kızımın en sevdiği oyuncak arkadaşlar. Burada bir tane çiçek var. Burada bir tane halı. Burada da bir tane şömine var en büyüğü. Burada iki tane çanta var. Siyahı benim, beyazı da kızımın. Burada işte porseller falan filan bir şeyler var işte. Şimdi geçelim banyomuza. Evet. Banyomuz böyle arkadaşlar. Bir tane duşluğumuz var. Böyle altına geçip banyomuzu yapıyoruz. Burada da bornozlarımı asmak için bir tane askılık var. Burada da yani havlumu asmak için bir işte asılacak bir şey var. Burada da arkadaşlar küvetim var. Küvette kızımı yıkıyorum. Burada yıkamadığım için küvette yıkıyorum. Buradan çok sıcak su geliyor. Bunun arkadaşlar maske yapıyorum kendime. Maske yaptıktan sonra da yani gözlerime koyuyorum. Burada da işte nasıl söyleyeyim şampuanlarımız falan filan var. Burada bir tane tuvaletimiz. Burada bir tane köpeğimiz var. Bunun ismi de Louis arkadaşlar. Burada bir tane çiçeğimiz. Burada da işte böyle diş macundur, diş fırçasıdır. Sonra dişe takılacak vardır. Lavabomuz var, aynamız var. Gene asılık bir şeyler var. Bornozların en sevdiğim pembe ve kahve. Pembe ve siyah, evet. Burada da işte böyle şampuanlarımız falan filan var. Şimdi geçelim arkadaşlar benim oturma köşeme. Burada benim bilgisayarım var arkadaşlar. Burada bir tane şeyim, bir tane perdem, bir tane işte böyle oturmak için sandalye, bir tane halımız var. Bir tane böyle işte gene bir şey asmak için banyoda olan askılıktan var. Bir tane en sevdiğim şekil var. Bir tane gene o şekilden var. Ve burada da bir tane dolabım var. Aksesuarlarım işte radyodur, bisküvittir, ayıcıktır, işte böyle şeyler. Sonra dolabın içini göstereyim size. Burada arkadaşlar çoğunlukla hem kıyafetimi, hem tokamı, hem maskemi, hem nasıl söyleyeyim şapkalarımı falan filan koyuyorum buraya gördüğünüz gibi. Buraya valizlerimi koyuyorum. Evet, en çok sevdiğim valiz de şu mor valiz. Bir tane mor çanta arkadaşlar böyle. Şimdi altında da böyle gene tokalarımız var. Bu da kızımın bu arada, küçük kızımın. Böyle. İşte burası böyleydi. Şimdi yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi gene bir tane öyle göstereceğim size. Bakın.
Evet arkadaşlar, arkadan ses geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar şu an ikinci katımıza geldik. Şimdi ikinci kattan başlıyorum. Burada böyle gene bir tane en sevdiğim bir işte <laughs> ay, ismini unuttum ya. Böyle bir işte üzerine benim koyduğum mum var, çiçek var. Burada koruma zili var. Burada halımız var. Burada bir tane köpeğimizin, kedilerimizin <laughs> yemek kabı var. Burada bir tane çiçek var. Burada ışık var. Burada da bir tane böyle duvara bir şey asmak için işte var. Arkadaşlar size sağ tarafla devam edelim mi? Sol tarafla. Ben de sol tarafla. Orada hem belki kocam da vardır. Tada! Burası da böyle arkadaşlar. Kocam da buradaymış arkadaşlar. Michael. Selam söyle hayatım Michael. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Evet merhaba merhaba. Bu da arkadaşlar kızımız Mia. Canım benim. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Evet. Neyse sen tut, ben şimdi video çekiyorum. Tamam hayatım. Okey. Şimdi buradan çıkabilir misin hayatım? Tamam çıkayım. Şimdi burada arkadaşlar bir tane koltuğumuz var. Bir tane halımız var. Bir tane böyle bir şöminemiz var. Burada bir tane gene şömine var. Bu şömine değil aslında, yani et falan filan pişirmek için böyle bir şey. Burada bir tane işte nasıl söyleyeyim, sandalye var kızım için. Burada bir tane işte stol var. Yani masa var. Burada çiçeğimiz, bitkilerimiz. Burada işte aksesuarlarım yok bu arada. Burada işte güneş kremimdir, aynadır, işte böyle şeyler var. Burada arkadaşlar gene yukarıdan asılı tam tamına 7 tane, 7 tane var, 5 tane. Burada sadece 5 tane, hayır 6 tane çiçek var yukarıdan asılı. Burada gene en sevdiğim koltuklar var arkadaşlar, böyle iki tane. Ben de kocam çok vakti burada kendimize konuşuyoruz. Burada bir tane masa var. Burada bir tane halı var. Burada benim okuma köşem. Burada çok sıkıldığım vakitler geliyorum. Burada işte çok vakti gelip burada kitap okuyorum sıkıldığım vakit. Telefonumdan baka baka. Ve benim aynalı bir gözlüğüm var. Yani ışıklı bir gözlüğüm var. Ayna neydi ya, estağfurullah. Burada da bir tane büyük bir havuzumuz var arkadaşlar. Bu arada çocuklara koymuyorum havuza girmelerini arkadaşlar. Bu arada yağmur durmuş. Koymuyorum. Çünkü onlara küçük bir havuz alacağım. Yani jacuzzi alacağım. Çünkü boğulurlar yani. Şimdi gidiyoruz bizim odamıza. Evet. Tada, bizim odamız böyle. Şimdi tanıtmaya başlıyorum. Gene bir tane okuma köşem var. Bir tane oyuncak var böyle. Bir tane gene masa var küçük bir. Asılmış bir çiçek daha var. Işığımız var. Burada benim makyaj masam var. Burada ben hiçbir şey koymadım. Genellikle burada çantalarımı falan filan koydum. Burada işte ojelerimdir, maskaramdır, rujumdur, bardağımdır, fırçamdır, tananelerimdir. Hepsi burada arkadaşlar. Ve burada benim pijamalarım var. Burada pijamalarım var. Kocamın kıyafeti burada ne alaka hiç bilmiyorum. Burada iki tane perde var. Bir tane televizyon var arkadaşlar. Böyle televizyonumuzun önünde 3 tane mum var. Bir de işte böyle CD'ler var. Üzerinde çok güzel koleksiyon var. Burada benim yatağım var. Burada uyuyorum arkadaşlar. Burada işte böyle bir oturmak için gene bir tane yer var arkadaşlar böyle. Burada sabahları her zaman buradan bir şey alıp yiyorum. Burada işte benim en sevdiğim oyuncak var. Bu arada bu oyuncağı çok seviyorum arkadaşlar. Burada bir tane halı var. Burada gene bir tane halı var. Burada da aynı halıdan var.
Şimdi dolap kısmımıza gelelim. Dolabımızın kısmında öncelikle yani dolap kısmının önünde böyle bir ışığımız var. Ben bu ışığa bayılıyorum arkadaşlar. Çok estetik durmuyor mu sizce de? Evet, ben. Bir tane gene asıl kalan bir çiçeğimiz var. Şimdi dolaplarımızın içini göstereceğiz. Bu benim dolabım, bu da Michael'ın dolabı. Bu arada benim ismim Alexia. Benim dolabım böyle arkadaşlar. Tokalarım vesaire bir şeyler var. Kıyafetlerim var. En çok sevdiğim kıyafet bu. Bayılıyorum buna. Şimdi hava biraz soğuk olduğu için dışarı çıkarız diye işte bu kıyafeti giydim. Şimdi Michael'ın dolabını gösteriyorum ama arkadaşlar Michael belki bu videoyu izlersin, bu videoyu çekip yayınladıktan sonra, ama senin dolabını göstereceğim yani kusura bakma. Michael'ın dolabı da böyle arkadaşlar. Çok kıyafet yok yani, oradan buradan kıyafetler var. İşte böyle. Şimdi geçelim kızımın odasına. Kızım. Kızım. Neredesin?
Nerede anne, buradayım.
Kızım bak, video çekiyorum arkadaşlarımıza. İstersen odanı sen tanıt.
Olur, ben tanıtayım.
Tamam.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Lexi. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben bugün sizlerle birlikte kendi odamı size tanıtacağım. Burada benim arkadaşlar kedim var. Bu kedimin ismi biliyor musunuz ne? Bunun ismi tabii ki de nasıl söyleyeyim size? Yorumlara yazarım sonra. Şaka şaka. İsmi Luna arkadaşlar. Burada bir tane radyom, bir tane çiçeğim, bir tane karkurem var. Burada Keep Out yazıyor. Yani benim odam yazıyor. Sonra benim emziğim var. Bir tane oyuncak kutum var. Burada böyle çalışma masam var. Ama ben okula gitmiyorum. Çünkü henüz 2 yaşındayım. 3 yaşıma gireceğim. Bir iki günden sonra benim doğum günüm. Sizi de bekliyorum bu arada. Evet. Burada benim işte böyle dolabım var. Kremlerim falan filan var. Burada perdeler var. Bir tane çiçek var. Bu çiçeğe bayılıyorum. Işıklar var. Onlara da çok bayılıyorum. Bu oyuncağımı da çok seviyorum. Burada benim oturma köşem var. Burada oturuyorum. Masallar okuyorum kendime. Şaka şaka, ben okuyamıyorum. Annem okuyor. Ben burada oturuyorum. Annem de burada oturuyor. Ay. Annem de burada oturuyor. Bana masal okuyor. Bir tane çiçek var. Bir tane kahve var. Ama bunu annem izin vermiyor. İçmem. Ben içeceğim. Evet, içtim birazcık. Çok güzelmiş. Şimdi dolabımı göstereceğim size. Dolabım böyle arkadaşlar. Emziklerim, kıyafetlerim falan filan var. Siz gördünüz işte. Ay. Işığı açıldım ama olsun gene de. İşte benim odam da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben anneme haber vermeye gidiyorum. Ay.
Şu an arkadaşlar Mia'nın odasına geçiyoruz. Mia'nın odası çok boş yani. İşte böyle görüyorsunuz. Burada bez değiştirme yeri var arkadaşlar. Bezleri var, pamuk var. İşte böyle makyaj. Makyaj neydi ya? İşte böyle alt değiştirme bezleri falan filan var. Burada Kulüp House yazıyor. Benim odam yani yazıyor. Burada hayır, benim odam yazmıyor. Benim evim yazıyor. Burada arkadaşlar bir tane bitki var. Oyuncakları var. Yatağı var böyle. En çok sevdiği oyuncak da bu arkadaşlar. Böyle işte. Şimdi son olarak giyinme odamıza geçelim. Giyinme odası da burası arkadaşlar. Böyle sıradan. İşte burası gene kocamın dolabı. Burası benim dolabım. Evet, böyle gördünüz zaten. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.